Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel videosu çekeceğiz. Kısa bir aradan sonra gene Erangel videosu çekiyoruz. Şimdiden size iyi seyirler. Ee, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza giriş yaptık. Gördüğünüz gibi atlıyoruz. Şuraya alacağım baba.
Nereye istiyorsan.
Çok mu adam geldi? Kaç. Lan. Abi adam. Lan ne oluyor? Aa, kör oldum. Tamam. Evet arkadaşlar.
Canıma bak, canıma.
Evet, bayağı az can var. Bu arada leş var. Onu hemen çekelim.
Kit yapmam lazım acil.
Evet arkadaşlar, ekran kaydından biz de baktım.
Bu alandan çıkma Pars. Bu alanı tutalım.
Tamam baba, ben çıkmıyorum bu alandan. Bu alanı gerçekten güzel bir tutalım.
Bu alanı alalım aynen.
Bu alanı değerlendirelim arkadaşlar. Baba ama rush mı atsak? Aynen rush atalım.
Atacağız atacağız. Dur bekle, atacağız.
Bir kitim döneyim.
Aynen dön kiti miti falan filan.
Boostum basayım arkadaşlar. Atıyoruz direkt.
Ben de şuradan bir U M P çekeyim hemen. Hadi hadi dibindeyim.
Tamam hadi.
Dur bekle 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 bekle.
Başlayalım. Yelek verse aslında. Yelek çok iyi olacak.
A Bak pusuyorlar önümüzde, haberin olsun.
Ha var. Baba gel. Abi adam göremiyorum.
Sol üstte. Ha bak üstte üstte üstte.
Ne oğlum, dürbün niye açılmadı?
Kit basacağım, bekle. Döneceğim, koru beni.
Adam önümüzde.
Bekle. Hazırım.
Allah. Baba arkada var. İlk arkaya bakalım.
Burada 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 burada.
Gel gel.
Bekle.
Abi her yerden ses alıyorum ben. Ben aldım, ben aldım baba gel.
Bak bak sen. Pars yanımdalar.
Çok iyisin. Geldiler. Al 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 al.
Bu botmuş da. <coughs> Son bir.
Dışarıda da var.
Aynen, burayı temizledikten sonra direkt çıkalım.
Şu M dördü bir çekeyim be.
Çek çek. Son bir daha var. Onun sesi nereden geldi ya?
Karşıdan. Karşıda o pusuda o, dikkat et. Aha gördüm.
Bu bot. Evet, iki oyuncu, sadece biz varız. Gel baba.
Aynen. Açalım gidelim. Keskin istiyor musun?
Valla ben keskin yok. on altı saniye. Abi bu adamda bir kombin vardı. Bir dakika arkadaşlar. Şu kombini alalım. Arkadaşlar kombinim nasıl? Çok iyi değilmiş de.
Açıyorum ortayı.
Aç baba.
Ne alacaksın?
Ne var bakayım? Abi ben Groza'yı mı alayım, P doksan mı? Groza'yı alayım.
Hangisini istiyorsan al ben. Tamam, P'yi de ben aldım.
Okey.
Tamamız. Hadi gidelim.
Bence tamamız. Hadi gidelim. Bir tık benim de mermi az.
Sıkıntı yok, buluruz. Alışverişe inelim mi? Bence ee...
Yok yok, inmeyin. İnmeyelim inmeyelim baba.
dur bakalım şimdi nereye atlayacağımıza bakarız.
Toki'yi atlatmayan var.
Etkinliğe atlamayalım.
İnşallah Toki'yi atlatır. Abi Toki Toki baba, Toki Toki Toki.
Gidelim mi Toki'ye?
Toki Toki vallahi Toki.
Tamam hadi Toki.
I need attachments.
Arkadaşlar Toki'den atlatıyor.
Tamam.
Çok iyi.
İnşallah yetişir.
Atladık. Aynen atladık atladık yetiştim.
Sol tarafta mı sağ hangisine gidelim?
Baba adam var. Baba ana binaya al, çok iyiyiz. Ana binaya aldık, çok iyiyiz.
Tamam. Adam var lan orada. Öbür binada var.
Lan adam aşağı atladı, atlama sen.
Beni havada vuracaklar.
Bak sen atladın değil mi?
Hayır.
Bu arada dur. Altında var da.
Ha, karşıdan sıkıyorlar.
Nasıl?
Pars birileri sıkıyor uzaktan. Ne yapalım ileri? Ha, diğer binaya geçmiş.
Evet. Abi elim çok kaşındı.
Gidiyor musun?
Dürbünü açtım yanlışlıkla. Gidiyorum gidiyorum.
Hadi beraber.
Burada değil aslında.
Molotof bastım içeri.
Allah'ım.
Ya işte böyle pusarlar.
Oh.
Uf.
Abi bu nasıl pusuculuk ya? Abi şunu da atalım, hadi çıkalım.
Burada kimse yok.
Aynen çıkalım, ben de evi çağırıyorum.
Hadi çıkalım. Uyandırmanın orası dolu.
Araç geliyor, araç geliyor.
Orada kill gel.
Abi döndüremiyor. Abi yok, dönmedi.
Kaç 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 kaç.
Gel gel.
Bana sıktı. Canı bir.
Tamam çok rush oynama.
Öldüm ben. Az daha bombayı tutuyordu.
Gel.
Kit basacağım.
Arkadaşlar jiroskop dönmedi az önce ya.
Pars. Pars gel merdiveni istiyorsan.
Tamam dur.
Bo- pompalı var. Beni bırak, beni bırak sen fight'la. Ben kaldırıyorum kendimi.
Bak gel bana kit at.
Yok, sıkıntı yok. Ha, kitim mi yok?
Aynen. At bana kit. Helal, çok iyi.
Dur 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 dur. Gel.
Tamam.
Buraya bomba atacak, dikkat et.
Evet.
Gel daha üste çıkalım.
Bekle dur. O daha üstte çıkmayalım.
Aldım onu. Helal sana.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Çok iyisin.
Hadi bakayım hocam.
Hadi bakkala.
Onlar yattı aşağı.
Hadi bakalım.
Abi bu adam nasıl burada pusmuş?
No, no, I don't want to
Yine
Hadi gidelim.
be with the pants.
kasıyor ha. Yine biri gelecek herhalde.
Aynen.
Bana bak, bunların şeyini alalım.
Bayağı kastı.
Ara, arabasını gidelim.
Evet evet öyle yapacağım. Ben sen sürsen.
Ben süreyim.
Alana gidelim şöyle. Güzelinden.
Bence bir kaldırmanın oraya bir bakalım derim. Kaldırmanın orası dolu gibi.
Tamam bak.
Benim orada kill gelmedi.
Ha, evet sen baymıştın. Evet dolu dolu dur dur. Dur burada dur.
Nerede duralım? Dur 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 dur. Abi şaka gibi şaka. Olsun, güzel maçtı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçta küçük bir talihsizlik oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.